Selamlar herkese. Bugün Age of Empires 2'de dereceli maçlara başlıyoruz. Başlayacağız. Daha önce hiç yayınlarda oynamadım veya videolarda. 1400 elo civarında takılıyorum. 188 kazandığım oyun var. 166 kaybettiğim oyun var. Duruma göre bakacağız. Rakibimiz de artık onaylarsa Litvanya oynamayı düşünüyorum. Özellikle Spear ve Skirm line'larının %10 hızlı hareket etmesi öyle de iyi oluyor, özellikle Feudal Age'de. Bu işi kapatabiliriz gibi düşünüyorum. Hadi bakalım. Çin mi? Sıkıntı.
Aš pasiruošęs.
Tamam.
Eimi statyti.
Evlerimizi atalım. Koyunlarla bir gezmece.
Klausau. Eimi dirbti.
Sveiki, eimi dirbti.
Şöyle yapalım. Güzel, boğamız burada. Tavşanlar burada.
Ką sakysi?
Hop.
Aš eimi dirbti.
Sen geri dön.
Ką sakysi?
Sen böyle gel.
Ką sakysi?
Arkada bir altınımız var. İkinci boğa orada. İlki buradaydı. Orada değiller ama onlar. Beriler de burada.
Klausau.
Aşağı yukarı ya. Oradaki o güzel arkada stone'um var.
Aš pasiruošęs.
Siz böyle gelin.
Eimi dirbti.
Yürü artık be. Takıldı kaldı orada. Bir boğa, iki boğa. Coinleri bulsam iyi olacak da.
Eimi statyti. Eimi dirbti.
Bakalım. Şöyle yapalım.
Sveiki.
Eimi dirbti.
Bir tane daha oduna yollayacağım.
Ką sakysi?
Çok güzel. İki tanesini bulduk. Bir tane daha gelsin böyle. İleride bir stone'um daha var. Altınım çok iyi yerde ya. Diğer coinleri de bulursam şahaneyiz şu an.
Sveiki.
Şu boğayı çekelim uzaktakine.
Aš pasiruošęs.
Eimi dirbti.
Bunu böyle yakınlaştıralım. Kısmetse bulacağız. <laughs> Buldum.
Aš pasiruošęs. Klausau.
Rakibimize bakmaya gideriz. Zaten
Sakysi? Aš Ką sakysi?
geyik yok bu map'te galiba.
Einu.
Hadi yürü bakalım. Şöyle bir bakalım neleri var neleri yok. Şimdi Çin'e karşı ne yapabiliriz? Hiç bilmiyorum.
Ką
Biraz bittikten sonra böyle gelin. Şöyle araştır bakalım. Burayı kapatacağız. Böyle böyle kapatsak, şuraya barakları atsak, şurayı kapatsak herhalde kurtarır. İlk evi burada.
Eimi
Daha şöyle yapacağım. Vuralım bir tane. Gelmedi.
Aš pasiruošusi. Eimi statyti.
Evet. Çok iyi, gayet iyi.
Klausau.
Vur bakalım. Galiba kazanacak ya. Oo, inanılmaz kötüyüz şu an. <laughs> Villager de öldü. Sen de öl. Çok iyi. Bu video yayınlanmaz. <laughs> Bu noktada rezil. Bu video daha yayınlanmıyor, evet. Neyse, kazanmaya oynayalım. Bu ada olsaydı zaten. Ölseydi çok tatsız olurdu benim için. Evet. İptal et. 17, 18 böyle. Mecbur. Başka türlü çıkamayız. Çok rezil oldu ya her şey. Önce House'landık, sonra Villager zaten öldü üstüne. Ah. Neyse, en azından şey çıkartabileceğiz. Feudal'a basabileceğiz en azından. <laughs> İyi tarafı o. Yürü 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 yürü. Sen de böyle gel. Sen de böyle gel. Sen böyle gel. 4 kişi. 4 kişi yeter ya. 4 de burada var. Tatsız oldu ya. Çok kötü oldu şu an. Öyle de bir şey yapabilir miyiz? Skirm basabilirim. Böylelikle şeyi açabiliriz ama bilmiyorum. %41. <clears throat> Neyse, videonun talihsizliği deyip hayatımıza devam edelim. Belki de yayınlarım. Bakacağız. Kazanırsam neden olmasın. Başlık da belli. Kötü başlangıçtan sonra nasıl döndüm.
Ką įsakysi? Klausau.
Bir tane daha yapalım.
Eimi statyti.
Food'umuz da var.
Aš pasiruošusi.
Loom'um var, sen beni daha kesemezsin.
Klausau. Sveiki. Klausau.
Bunu da böyle çekelim.
Statyti. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi.
Yaklaşmıyor.
Supratau. Supratau. Eimi statyti.
Bunu alalım.
Eimi statyti. Aš pasiruošusi. Supratau. Eimi statyti. Eimi statyti.
Böyle devam. Şunu da alalım.
Aš pasiruošusi. Eimi statyti.
Boşluk var mı? Yok.
Eimi
Geri dönebilirsin. Daha şöyle yapalım.
Supratau. Eimi statyti. Aš pasiruošusi. Ką įsakysi?
Bunları buraya atalım.
Eimi
Boşta kalmayın ama.
Aš pasiruošusi.
3 yapalım. Skirmish'leri bir basmaya devam edelim. Önemli olan bu noktada idle bırakmamak.
Eimi statyti.
Bir tane daha spear alacağım şuraya.
Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošusi.
Kendimi savunduğum sürece şu an sıkıntı yok ya. Buradan döndürürüz.
Ką įsakysi?
Rakip de o kadar iyi değil çünkü aynı elo'dayız aşağı yukarı. Ama ordumuzu basalım bir yandan. Boş kalmasın yani.
Eimi statyti.
Sen gel.
Sveiki. Eimi
Ben de buraya gel. Buraya yolla bakayım sana.
Aš pasiruošusi. Eimi statyti. Eimi statyti.
Böyle kapatalım ya. Bir şey olmaz.
Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Eimi statyti.
Ben de buraya atalım.
Ką įsakysi? Eimi statyti.
Çok iyi.
Klausau. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statyti. Aš pasiruošusi.
Eimi,
Tamam.
Sveiki. Eimi statytojas. Ką įsakysi?
Hey hey.
Eimi statyti.
Teşekkürler. Teşekkürler tavşanlar. <laughs> Hayat kurtardınız yani.
Sveiki. Eimi statyti.
Cidden. Cidden hayat kurtardılar yani. Buraya yollayabiliriz artık.
Aš pasiruošusi.
Boşluk var mı?
Eimi statyti.
Umarım yoktur ya.
Eimi statyti.
Senden de bir tane yapalım.
Sveiki. Eimi statyti. Aš pasiruošusi.
Ya inanılmaz.
Eimi statyti. Ką įsakysi? Klausau.
Kapatalım orayı.
Eimi statyti. Aš pasiruošusi. Eimi statyti. Klausau.
Hiç sıkıntı yok.
Ką įsakysi? Eimi
Bunu böyle aldım.
Eimi statyti.
Çok iyi öldü. Şahane.
Aš pasiruošusi. Eimi statyti.
Da böyle yaptık mı? Şu an iyiyiz ya.
Eimi statyti. Aš pasiruošusi. Eimi statyti.
Castle'ımıza basalım.
Eimi.
Sıkıntı yok.
Aš pasiruošusi. Klausau. Ką įsakysi?
Öyle yapalım.
Klausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti.
Böyle yapalım. Knight basacağız oradan. Bunu aldık. Şunu da alalım. Bura. Ah be.
Aš pasiruošusi.
Ką įsakysi? Ką įsakysi? Einu statyti.
Kapı var mı buradan? Yok. Öl artık ya. İnanılmaz. İnanılmaz cidden. Rakibi görelim neye varmış. Hemen bunu aldık. İki tane Knight'ımızı basalım.
Aš pasiruošęs. Klausau.
Ne yapmıyor bundan çünkü.
Einu statyti. Einu statyti.
Hemen kontrol edelim bakalım neyi var neyi yokmuş.
Ką įsakysi?
Kalede atacağız. Let's oynamak istiyorum. Şu noktada. Ne basmış? Archer range'i var.
Klausau. Sveiki. Aš pasiruošusi. Klausau. Einu kirsti. Einu kasti.
Knight'larım ölmezse iyidir. Bunu da böyle yollayalım. Şuralara bir bakalım şimdi.
Sveiki.
Ne bastı? Çok iyi.
Klausau. Einu statyti. Klausau.
Knight'larım var. Sıkıntı yok.
Aš einu statyti. Sveiki. Einu statyti.
Hiç önemi yok. Idle bırakmadığımız sürece.
Einu statyti.
Öyle yapalım. Bir tane daha. Hadi be. Farm atmamız lazım. Aynen.
Eimi statyti. Eimi kirsti. Aš pasiruošusi. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi kastu.
Lines alacağız. Husbandry alacağız. Zayıf kalmışız. Sen bunu al. Sen şöyle gel. Aa. Başka var mı? Yok. Hatta biraz da lettuce basalım. Hayır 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 hayır. Ölme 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 ölme. Ne oldu? Zayıf mı kaldık? Ne oldu?
Damage'i de alalım.
Kaisi.
Oley be. Wow. Hemen yazalım. Well played. Çok gerdi beni ya. Kazanamayacağım zannettim asla. Evet. Statistics haritasına bir bakalım ama. 1 TC, 2 TC atmış. O da benim gibi 2 TC devam ediyor. Bakalım Villager'da geçmiş mi beni? Yok, ben öndeymişim. Ekonomiye. Ya aşağı yukarı aynı ya. Ben çok öldürmüşüm ama onun da okçuları vardı. Biraz bir noktada çok karıştı ortalık. Ama bence yine idare eder bir şekilde kurtardık yani. En azından baskıyı kesmediğimiz için iyi oldu. Ayrıca Letis'lerin de yani 13 artı 3 fena bir şey. Böyle kapatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 16 puan gelmiş. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.